Yeter, istifa et be adam. Demokrasiymiş. Demokrasi bunu gerektirir bunu. Sen bu halkı aptal mı zannediyorsun ya? Yolda giderken dedi ki eşim aç da dinleyelim hadi, Sözcü'ye çıkmış. Dedim dinlemeyelim bak sinir hastası ediyor bu adam beni. Yok dedi dinleyelim. Açtık, en son Behlül gibi direksiyonu yumrukluyordu adam. Dalga mı geçiyorsun sen bizimle ya? Sinir hastası ettin bizi, ruh hastası ettin ya. Seçim gecesi hayatımdan 5 yıl gitti. Bu akşamki yayınından sonra bir 5 yıl daha gitti. İstifa et, istifa! İstifa et! Yeter, istifa et be adam. Demokrasiymiş. Demokrasi bunu gerektirir bunu. Sen bu halkı aptal mı zannediyorsun ya? Yolda giderken dedi ki eşim aç da dinleyelim hadi, Sözcü'ye çıkmış. Dedim dinlemeyelim bak sinir hastası ediyor bu adam beni. Yok dedi dinleyelim. Açtık, en son Behlül gibi direksiyonu yumrukluyordu adam. Dalga mı geçiyorsun sen bizimle ya? Sinir hastası ettin bizi, ruh hastası ettin ya. Seçim gecesi hayatımdan 5 yıl gitti. Bu akşamki yayınından sonra bir 5 yıl daha gitti. İstifa et, istifa! İstifa et! Yeter, istifa et be adam. Demokrasiymiş. Demokrasi bunu gerektirir bunu. Sen bu halkı aptal mı zannediyorsun ya? Yolda giderken dedi ki eşim aç da dinleyelim hadi, Sözcü'ye çıkmış. Dedim dinlemeyelim bak sinir hastası ediyor bu adam beni. Yok dedi dinleyelim. Açtık, en son Behlül gibi direksiyonu yumrukluyordu adam. Dalga mı geçiyorsun sen bizimle ya? Sinir hastası ettin bizi, ruh hastası ettin ya. Seçim gecesi hayatımdan 5 yıl gitti. Bu akşamki yayınından sonra bir 5 yıl daha gitti. İstifa et, istifa! İstifa et!